Mirasımız Dericilik ile Denizli G K Kalkınma Ajansı'ndan çok büyük bir destek sağladık. Cumhuriyet tarihimiz boyunca üçüncü kez yer değiştirilmesi gündemde olan deri sanayicilerinin Denizli'de yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen metrekarelik ufak ahşap binalarda çalışmaktayken burada, e, gelişen teknoloji ve çevre şartlarına uyum sağlayacak, taşınacak firmaların umut ışığı olarak önümüze, e, vizyonumuzu, görüşümüzü değiştiren bir proje oldu.
Bu sene kırk üçüncü sene. Benim kırk iki yılı bitirdim. Ben geldiğimde elektriğimiz, suyumuz falan yoktu. Arıktan, günlük çayından gelen sularla kullanırdık. Yıkamaları falan ilk zamanlar ayaklarımızla yapılıyordu. Ben geldiğim zamanlar. Mesela makinelerimiz yoktu, etleme makineleri elde kösele gazıma yapardık.
Biz G K ile daha sonrası bu arıtma tesisimizde de yenilenebilir enerji konusunda çalışma sağlayıp işletmelerimizin arıtma tesisinin maliyetini ucuzlatmasında da desteğimiz oldu. Buraya geldiğimizde tesislerimiz, deri işleme alanlarımız değişti. Burada, e, dericiliğin sadece köselesi değil, e, astarlık deri, saraçlık deri, vidalı deri işleyen firmalar da oldu.
Şu anda biz Denizli Tabakhanesi içerisinde e, çok daha değişik ürünler yapıyoruz. Vejetel adı altında tamamen bitkisel, doğal e, malzemelerle ürettiğimiz bir ürün yapıyoruz. Bu ürün tamamen çevreci bir ürün.
Bu tesisleri bizim öbür tarafta aynı kişilerin aynı fabrika içerisinde işlemesinin imkanı yoktu. Şimdi G K'ya bizim dışımızda arkadaşların, şimdi biz bir kurum olarak müracaat etmiştik. Bundan sonra G K'ya kişilerin kendi fabrika bazında da müracaat etmelerinin önü açıldı. Biz bir yeni görüş, yeni bir vizyon kazandık.
Atalarımızdan aldığımız bu değerli mesleği babamızdan öğrendiklerimizle dünyadaki gelişmeleri, yeni trendleri, inovasyon ve teknolojiyi takip ederek biz de dünya deri sektörüne yeni bir şeyler yapmak, yeni bir farklar katmak istiyoruz. Biz çocukluktan beri bu işin içinde olduğumuz için hani yazları babamız pek boş bırakmadı. Hep işin içinde olduk. O yüzden biz de bu mesleği devam ettirelim istedik.
iki bin on üç yılında taşınmamız gündeme geldiğinde burada mesleğin bitmesi söz konusu olabilecekti. Bu mesleğin taşınması için, burada bir var olan sanayinin devam etmesi için bu adı koyduk ve bu sayede fabrikaların taşınması, çalışması ve yeni bir yer kazanması sağlanmış oldu. Dericilik bin iki yüzlü yıllarda başlayıp iki bin on ikide bitmedi. Mirasımız dericilikle Bugünlere kadar devam edebilir hale getirdik.
seksen sekizden beri de bu deri sektörünün içindeyim. Aslen e, baba mesleğimiz. Yani hem atadan gelen bir e, genlerimize işlemiş meslek var. Bir de eğitimini aldık. Bu şekilde geldik. Deri mühendisleri piyasaya girdikten sonra tabii ki bir atılım oldu. E, İhracatın mesela yükseldiğini söyleyebilirim. Yani mühendisler işe girdikten sonra daha iyi ürünler çıkıyor. Daha az kayıplar oluyor.
Eskiye göre çok kolay şu anda. Yani şu an teknoloji var. Eskiden mesela deri geldiği zaman en erken altı ayda imalat oluyordu. Ama şimdi teknoloji olduğu için bugün geldim bir ay sonra mallar işten çıkıp gidiyor.
Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın tabii e, o zaman e, iki bin on dörtün başlarında alımlarımız oldu. Dört tane makine aldık. Taşıma sürecinde yardımcı oldular. E, süre yönünden bilhassa, yani zaman yönünden tasarruf getirdi. E, kalite yönünden öylesine.
Geleneksel yöntemlerle e, yeni teknolojileri harmanlayıp daha sağlıklı ürünler çıkarmanın özeti diyebilirim yani.
Güney Ege Kalkınma Ajansı, Mirasımız Dericilik Projesi ile bölgede faaliyet gösteren deri sanayicilerine can suyu verdi. doksan milyon liralık ekonomik hacme sahip sektörde yüzlerce yeni istihdam sağlandı. Teknolojik yatırımlarla güçlenen Denizli deri sektörü, yılda otuz milyon liranın üzerinde ihracata imza atıyor. Hedef, ihracatın elli milyon liranın üzerine çıkması.